Erkan, bugün sizde yanımda Orçun'la birlikte kanalımızın açılış videosunu e, çekiyoruz. Evet Orçun.
Evet arkadaşlar, e, sizi eğlendirmek için falan çekeceğiz.
Hmm.
E, hiçbir öyle şeyimiz yok.
Ha, e, ben uzun zaman önce video çekiyordum.
Yani.
Zaten kanal, Orçun da kanalın moderatör gibi bir şeydi. E, videolarda sorun var mı falan diye kontrol ediyordu. Kendisi de e, bana yardımcı olacak. E, kanalımın ortağı. E, başka söylemek istediğim şey, kanalımızda beni eğer belki bilenleriniz çıkar aranızdan, e, tekrar geri şey yapacağız, e, tekrar geri dönüş yapacağız. E, ben Dishonored serisine devam edeceğim. Ardından C S G O ile e, LoL ma- e, maçını atacağım. LoL'de dereceli ve troll maçları olmak üzere kendi ayarladığım bir ek- e, ekipte troll maç yapacağız. İşte beş jungle, beş jungle ve bunu hani yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte alt, e, ne bileyim altı jungle nedir abi, ağzımdan kaçıyordu. Neyse. İşte beş support nasıl olur? beş heal basan hero, beş stunlayan hero veya e, çekici hero'lar. Çekici hero'lar derken yani Miss Fortune falan değil. Ee, Darius, Singed falan öyle. Ee, neyse arkadaşlar, bu tanıtım videomuzdu. Bir dahaki daha videolara görüşmek üzere. Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Orçun, söyleyeceğin bir şey var mı?
E, yok.
Ee, neyse arkadaşlar, umarım kanalımızı beğenirsiniz. Bir dahaki